Melisa? Kusura bakma Melisa. Bunun olması gerekiyor. Babanın cinayetiyle ilgili senin de ifadene ihtiyacımız var.
Anlıyorum, önemli değil.
İlk defa mı geliyorsun buraya?
Daha önce Mücahit'i görmek için gelmiştim. Ama ilk defa böyle bir yerde tutuluyorum.
Tam olarak tutulmuyorsun aslında. Sadece babanın ölümüyle ilgili birkaç soru soracağım.
Tabii sorun.
Peki babanı kimin öldürdüğü ya da neden öldürdüğü hakkında bir fikrin var mı? Ya da bize vermek istediğin bir isim?
Derya, benim babam teröristlere yardım eden pislik herifin tekiydi. Bunu sen de biliyorsun. Benim onun karanlık işlerinden de, kimlerle bağlantı kurduğundan da haberim yok. Hatta Mücahitler eve gelene kadar bu kadar karanlığa battığını bile bilmiyordum ben. Ben anneme yaptıkları yüzünden nefret ediyordum ondan. Ama şimdi bütün bu pislikler yüzünden de nefret ediyorum. Yani sadece bana değil, yaşayan bütün insanlara zarar vermek isteyen bir adam hakkında en ufak bir şey bilsem zaten hiç durmam, söylerim, merak etme. Ara sıra Cahit geliyordu eve, bir tek onu biliyorum. Kamera kayıtlarından bir şey çıkmadı mı?
Baktık. Hiçbiri çalışmıyor.
Kahretsin ya.
Fethi'nin şehit olduğu zamanla babanın öldürüldüğü zaman aynı.
Babamın o olayla bir ilgisi var deme bana lütfen. İşte o zaman kimsenin yüzüne bakamam. Zaten babam bir vatan haini olduğu için ben Mücahit'i kaybettim. Belki bir umut vardır diye yaşıyorum. Eğer Fethi'yi şehit eden adamlar da benim babamın adamlarıysa böyle bir umudum hiç olamaz. O zaman beni öldür daha iyi.
Şüphelenmek için elimizde güçlü sebepler var. Hatta eminiz.
Allah kahretsin ya baba, bunu nasıl yaparsın ya? Nasıl? Pardon.
Melisa, ben bir kanun insanıyım. Öldürülen kişi suçlu bile olsa birilerinin kendi başına hesap sormasına ya da intikam almasına izin veremem. Babanın ölümünü sorgulamak, araştırmak ve buna sebep olanları bulmak zorundayım.
Anlıyorum. Ama ben babamı kimin öldürdüğünü hiç merak etmiyorum. Benim onunla soy ismim dışında bir bağım yok.
Melisa? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Niye geldin?
İfade vermeye çağırdı Derya. Prosedür gereği.
Bu arada başın sağ olsun mu desem ne desem bilemedim yani.
Esas senin başın sağ olsun Mücahit. Gerçekten çok üzüldüm. Aramak da istedim aslında ama
Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun. Kardeşimizi kaybettik. Bu arada ben de geç duydum. Seni arayıp soramadım, kusura bakma.
bugün babamın mezarına gittim. Ne diyeceğimi, ne hissedeceğimi bilemedim. Sadece üzülmesem bile unutamayacağımı biliyorum. Babam da o benim Mücahit. Her ne kadar nefret etsek de babalarımız unutamayacağımız kadar derinde galiba.
Ağlamak ister misin? Burada.
İçimden ağlamak geliyor. Ama babama değil, yaşadıklarıma.
Benim senden başka kimsem kalmadı Mücahit.
Mücahit. Bu kim ya? Efendim?
Melisa? Nasılsın?
Yine mi sen ya? Ya beni bir daha aramayacaksın demedim mi ben sana?
Aa, hemen niye öfkeleniyorsun? Başsağlığı için aradım. Üzgünsündür. Konuşamadık. Yani sonuçta baban öldü. Samet abi hepimizin babasıydı.
Üzgün falan değilim. Teröristlerle iş tutan bir adam için ne üzüleceğim be? <laughs> Allah hepinizin belasını versin.
Ama bela okumaya ne gerek var şimdi Melisacığım? İyi niyetlerle aradım diyorum bak.
Arama kardeşim, arama. Beni bir daha arama. Anladın mı? Bak hepinizin ne haltlar karıştırdığını biliyorum. Yakarım sizi. Anladın mı beni?
Madem tehditlere başladık, o zaman şunu iyi dinle. Senin de bildiğin üzere Samet abinin birazcık çevresi sakattı. Değil mi? Dostundan çok düşmanı vardı yani. Karanlık dünya malum.
Ne demeye çalışıyorsun?
Demem o ki Samet abinin dostlarından biri olarak bir tanecik kızını anca ben korurum diye düşünüyorum. Hani belli mi olur? Gündüz vakti, koskocaman ev. Ne bileyim biri gelir. Camı çerçeveyi indirir. Hani tarar falan. Kaza kurşunla gitme diye diyorum.
Bana bak aşağılık herif. Senden de tehditlerinden de korkmuyorum. Anladın mı beni? Şimdi defol git, beni bir daha arama.
Ulan bu iş çok uzadı. Alo. Neredesiniz?
İyi abi. Evin önünde bekliyoruz dediğin gibi.
Ha. Evde değil mi?
Aynen abi. O da evde yalnız şu an.
Güzel. Siz orada bekleyin. Bizzat ben geliyorum. Bu iş bugün bitecek, tamam mı?
Beyler patron geldi aşağı. Hoş geldin abi.
Siz burada bekleyin. Bağırış çağırış olursa müziğin sesini aç, tamam mı?
Tamamdır abi.
Alo.
Alo Nazlı. Nasılsın?
İyidir canım. Sen nasılsın, nasıl? Nasıl oldun?
İşte öyle karman çorman. Nazlı ben senden bir şey rica edeceğim.
Tabii, tabii ki söyle.
Ya ben biraz korkmaya başladım da kocaman ev, yapayalnızım. Acaba sizin ev müsaitse bu akşam sizde kalsam? Ama bak müsaitse diyorum. Yani eğer müsait değilsen hiç problem olmaz. Emrivaki yapmak istemem.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Gel tabii ki. Benim de evde inanılmaz canım sıkılıyordu zaten. Çok sevinirim. Gel.
Oh, iyi ki varsın. Ben birazdan çıkıyorum o zaman. Sen evdesin değil mi?
Dışarıdayım şimdi ama geçiyorum eve.
Tamam, tamam canım. Ben yarım saate...
Alo Melisa. Melisa, alo. Melisa kim var yanında? Alo. Alo Melisa, ne oluyor? Melisa?
Melisa direnme.
Ay, ne oluyor ya? Polis. Alo, alo, ben bir ihbarda bulunacaktım.
Melisa hiç direnme boşuna. Artık benimsin, tamam mı? Ha? Bak. Gel buraya. Bırak! Gel buraya. Bırak beni! Melisa. Melisa. Gel. Gel buraya. Bırak! Bırak! Buraya. Bırak! Bak bana bak. Bırak beni! Direnme. Bırak beni, bırak! Melisa. Melisa. Buraya gel. Gel. Bırak beni! Bırak! İmdat! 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 Al. Al şunu. Yavaş, yavaş. Yavaş incitme. Kusura bakma. Seni yalnız bırakamazdım. Samet abiye sözüm var. Hem böyle bir güzelliği nasıl yalnız bırakırım ki? Sür. Bu kadar zor olmasına gerek var mıydı sence? Sen de sevsen daha kolay olacaktı her şey.
Ne sevmesi be? Tiksiniyorum senden, anladın mı? Tiksiniyorum. İğrenç bir herifsin sen.
Zamanla seversin, boş ver.
Yapma.
Ne oluyor burada? Hayırdır oğlum, kafayı mı yedin sen? Ne yapıyorsun?
Ne olmuş abi?
Ne mi olmuş? Ne demek ne olmuş? Şimdi bir şey söyleyeceğim, olmayacak kızın yanında. Bana sakın kızı kaçırdığını söyleme.
Seviyoruz abi, ne yapalım?
Lan sırası mı oğlum şimdi bunca işin gücün arasında kızı kaçırmanın? Askeri polisi peşimize takmanın? Çık dışarı. Gel benimle. Yürü.
Sevgilim, ben bir iş konuşup geleceğim. Sen burada bekle, tamam mı? Alo. Tüm hazırlıklar tamam mı? Tekne ne alemde? Güzel. Biz bir iki saate hazır olacağız. Tamam. Sevgilim, Avrupa'yı sever misin? Orada bizi çok güzel bir hayat bekliyor. Ne dedin anlamadım.
Senin adamlığına tüküreyim ben. Bırak beni. Bırak beni.
Gitme vakti geldi.
Cahit. Cahit Allah belanı versin senin ya. Yeter artık. Bırak beni. Bırak beni. Bırak!
Tüm hazırlıklar bitti. Nereye bırakıyorum seni ya? Avrupa'ya gidiyoruz diyorum. Orada çok güzel bir hayat bizi bekliyor.
Seninle bir hayat yaşayacağım ama ölürüm daha iyi. Senden iğreniyorum, anlıyor musun? İğreniyorum.
Sus lan! Sus! Beni daha fazla çileden çıkartma, tamam mı? Beni daha fazla delirtme. İstesen de, istemesen de benimsin artık. Bunu alırsan iyi edersin. Tekne bizi bekliyor. Gidiyoruz Melisa.
Gitmiyorum ben. Bırakın beni.
Bırakın beni, bırakın lütfen.
Sevgilim, yolculuğumuzda ufak bir aksilik çıktı. Şimdi değil de akşam gideceğiz.
Allah belanı versin senin adi herif! Bırak beni, bırak! Bırak beni! İmdat! İmdat!
Seninle de konuşmaya gelmiyor be.
Götürün, götürün. Götürün.
Sizi böyle apar topar çağırdım. Biliyorum yorgunsunuz. Yeni operasyondan geldik. Ama konu mühim. Mücahit.
Emredin komutanım.
Şimdi sana bir şeyler anlatacağım. Lütfen sakin kal.
Emredersiniz komutanım da. Hayırdır inşallah. Benimle mi ilgili konu?
Seninle değil. Melisa ile ilgili.
Ne olmuş Melisa?
Cahit denen adam Melisa'yı kaçırmış.
Ne diyorsunuz komutanım? Nasıl kaçırmış? Nerede kaçırmış? Nerede şimdi? Ne yapıyor? Ne ediyor?
Tamam, sakin ol.
Nasıl sakin olayım komutanım ya? He? Komutanım bu adam caninin teki. Zaten ne zamandır kızın peşindeydi bu.
Aynı zamanda bir terör zanlısı. Eylem araştırdı. Yerinde bulduk. Melisa da iyi. Otur.
Yurt dışına kaçmayı planlıyormuş ama durdurduk. Az önce bilgi geldi, yerini de teyit ettik.
Çıkalım o zaman komutanım hemen.
Tamam, çıkacağız. Müşterek bir operasyon olacak. Sakin kalın. Cahit'i yakalayıp Melisa'yı sağ salim buraya getirmeniz lazım. Emir komuta sende Ateş. Komutanlıktan onay geldi. Artık üniformanı giyebilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Hadi hazırlanın.
Emredersiniz. Hadi aga hadi.